Herkese merhabalar, ben Romaska, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama ondan önce böyle ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Beni Discord ve Instagram hesabımdan takip edenler bilir. Bir haftalık böyle bir ara vermek durumunda kaldım. Çünkü acil bir İstanbul'a gitmem gerekti. Ailemin yanına gitmem gerektiği için, yedekte de videom olmadığı için sizlerin karşısına çıkamadım. Ama kaldığım yerden devam edeceğim. Takipçilerimiz arttı. Videonun ilerleyen kısımlarında da 100 aboneye özel bir çekilişim olacak. Bunun hakkında da bilgilendirme yapacağım. Videoyu izlemeye devam edin. Şimdi bugünkü bölümümüze gelecek olursak 100 bebeği çekeceğiz. 100 bebeği çünkü çok aksattık. Geçen hafta gelmedi ve ondan önceki pazar günü de gelemedi. Çünkü ben cumartesi günü yola çıkma durumunda kaldığım için çekememiştim. O yüzden 100 bebekle başlayalım dedim. Belki bu hafta 2 kez 100 bebek gelebilir. Çünkü 100 bebekte hem geriyiz hem az çocuğumuz var. Birazcık böyle hızlı ilerleyelim diye düşündüm. Açıkçası ben şöyle bir eski videolarımı izledim ama hatırlamıyorum. 100 bebekte birazcık böyle çocuklar falan karışmaya başlamış aklımda. Neyse hallederiz diye düşünüyorum. Oynadıkça aklıma gelir diye düşünüyorum. 100 bebeğin yanlış hatırlamıyorsam hemen notlarıma bakayım. Evet, en son 27. bölümünü sizlerle paylaşmışım. Bu demek oluyor ki bu bölümümüz 28. bölüm. Hadi o zaman daha fazla uzatmadan başlayalım. Evet, şimdi oyuna geldik. Dediğim gibi <laughs> hatırlamıyorum. Halledeceğimi düşünüyorum. Şimdi böyle toddlerlarımız böyle bir şeyler yapıyor bu sırada. İki tane child'ımız var. Aras ve Mert, onlar uyuyor. Hillary'ciğimiz hatırlıyorum onu, hamile. Hamile olduğu kişi de Sam. Sam de Patsua'nın yaptığı ilk kişinin ikiz kardeşiydi. İlk kişinin adı neydi? Hemen ona bir bakalım. Jensen'dı galiba. Aynen, Jensen burada açılırsa eğer. Jensen'ın ikiz kardeşi Sam'dan hamile Hillary'ciğimiz şu anda. Dediğim gibi child'larımız uyuyor. Denizciğimiz burada böyle skill'lerini hallediyor. Deniz'in skill'lerini bir an önce halletmemiz lazım. Çünkü gördüm ki Denizciğimizin doğum günü geliyormuş. O yüzden hızlı olması lazım. Davidciğimiz sinirlenmiş çünkü uykusu gelmiş. Abisini uyandırmaya gidiyor. Hayır, gel bakalım buraya. Şunu da kapatalım. Şimdi Denizciğim, senin devam etmen lazım buna. Sen kimsin? Özgür. Özgür'ün zaten yeni büyümüşlerdi çocuklarımız. O yüzden daha onların böyle skill'leri çok şey değil, yüksek değil. Özgür'le David ikiz kardeş. Onlar yanlış hatırlamıyorsam aynen I2'dan Aytuğ'un ikizleri Aytuğ'u da zaten bize hatırlıyorsunuz ki Sims'ci çocuk yapıp yollamıştı. Ona tekrar teşekkür ederiz. Şimdi çocuklarımız böyle burada birazcık skill kasarken böyle bir hızlandıralım. Evet, Hilary'ciğimiz de geldi. Hilary galiba resmini bitirdi. Ben ona en son resim yaptırıyordum. Şunu bir satalım. Çiçeklerimizi vesairelerimizi ben onları da hallettim. Burada çocuklar okula gidecek değil mi? Evet, çocuklar okula gidecek. Ödevlerini de tamamlamışlar. Gayet güzel. Bu arada birazcık fazla kırmızı çıkıyor <laughs> olabilirim. Dün ufak bir tatil yaptım. <laughs> Denize gittim. O yüzden biraz fazla yapmışım. Böyle pancar <laughs> gibiysem de kusura bakmayın. <laughs>
Oh, lava.
Çocuğuna sarılacağına çocuğuna bir şeyler mi öğretsen acaba? Ha, gel shape sheet. Hilary karnını doyursun. Hilary burada yeni hamiş. Daha ikinci trimester'a bile girememişiz. O zaman Hilary'e biraz daha resim yaptıralım. Şöyle bir kendinden emin bir resim yapsın. Ah, çocuklar. Çocuklar, çocuklar. Şöyle bir fotoğraflarını da çekelim çocuklarımızın. Ne yapıyorsunuz? Bizim çocuklar gece pek uyuyamadı. Böyle böcek möcek çıktı. Işığı açmamışım. <laughs> Işığı açmadığım için yatağın altından yaratıklar çıktı ve uyandılar. O yüzden gece uykuları pek yok. Bayağı da fazla yatağımız varmış. Tabii evden herkes gidince yataklarımız boş kaldı. 17 tane çocuğumuz oldu şimdiye kadar. Şu an 18. yolda. Çok uzun bir yola girdim ve bu yoldan <laughs> çıkamıyorum. Ve çocuklarımız neden hiç artmıyormuş gibi geliyor. İlk başta çok yavaş başladım. Dedim yavaş yavaş olsun, böyle gazlı ilerlemeyeyim dedim. Pişmanım çok hızlı başlamadığım için. Deniz nereye gidiyorsun? Deniz sinirlenmiş. Konuşmak istiyormuş. Deniz gel bir tuvalete gir bakayım. Sen uyanmayacaksın mı David? Oo, David hiç uykusunu alamamış ya. Evet, bir saat sonra çocukların okulları var. Ama bizim çocuklar hala uyuyor. Kalk bak acıkmışsın, bir karnını doyur. Sen de kalk bir tuvalete gir. Bu arada biliyorsunuz güncellemeler geldi. Tabii ben güncellemelerden birazcık <laughs> uzak kaldım ama böyle neyden hoşlanıyorlar, neyden hoşlanmıyorlar şeyi var. Ben hiç daha Create a Sim ekranına gidip onları düzenlemedim bu aile için. Yavaş yavaş yaparız diye düşündüm. Öyle çok bu aile için çok önemli olduğunu düşünmüyorum bir şeyleri beğenip beğenmemenin diye.
Why?
O yüzden çok şey etmedim.
Deniz'i izleyecekmiş. Denizi izleyeceğine şey yapalım. Sana şuradan gene bir müzik açalım. Biliyorsunuz ki dans ettiklerinde hareketleri artıyor ve hızlı bir şekilde artıyor. O yüzden dans etmek güzeldir diyoruz ve çocuğumuzu dansa davet ediyoruz. Evet, Özgür Communication'da ikinci level'a gelmiş. Özgür birazcık acıkmış. Çocuklarımız şu anda <laughs> çıldırıyor. Hemen şuradan bir yemek çıkartayım şu çocuklara. Şunla başlasınlar. Gel bakalım yemek ye. Özgürcüm sen de acıkmışsın. Sen de gel buradan yemek al. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Hadi okula. Şu tabağı atalım çöpe. Bayağı da iyi bir paramız var. Gayet güzel oldu bu bizim için. Bizi bence bu seride götürür. Bir de sizce evi değişeyim mi? Yani evi şöyle bir daha bir göstereyim. Sizce evi değişelim mi? Evden memnun musunuz? Değişik bir şeyler yapalım mı? Bunu da size sorayım. Belki aranızda evi değişmemi isteyenler olur. Değişebildiğim zaman isteyenlerin isteklerini karşılayacağım. Tabii ki Hilary'ciğimizin de karnı acıkmış. Niye ağlıyorsunuz ya? Kim ağlıyor? Sen ağlıyorsun. Niye ağlıyorsun ki şimdi? Dans et. Aa, yemek bitmiş. Çocuğa yemek kalmadan yemek bitmiş. Ah, yeni yemek çıkartayım sana. Aa, çocuklara sıkı çalış demedik. Bak okula gittiler, unuttuk. Tamam, sen tek başına tuvalete gidebiliyor musun? Gidemiyorsun. Tamam, anne gelir şimdi sana da bir tuvalet eğitimi versin. Altına yapma, altına. Gel buraya. Bakayım senin skill'lerine. Movement'ını bu sırada sen geliştir. David. Uyuyabiliyorsan uyu artık birazcık sen. Hı. Hilary'yi biri arıyor. Yok, iş istemiyoruz. Hilary şurayı bir temizler misin? Deniz'in de uykusu gelmiş. Aa, Winterfest de geliyor. Deniz de gelsin bir uyusun. Aa, bir tane <laughs> kitabımız varmış bizim. Kitaptan para kazandık. Sonra şu çocuğa bir poti verir misin Hilary? Tamam, moplama, bırak temizleriz. Çocuk ne yapıyor? Aha, mail geldi. Yandık. Bakalım fatura mı geldi? Ay, dışarıda ne kadar kötü bir hava varmış. Uğur bizi arıyor. Uğur'cum şimdi konuşamayız. Annen çünkü bug'a girdi galiba. Annene bir resim atalım. Hı. Heh, şu çocuk bir istesin artık tuvaleti öğretmen. Ay konuşuyor. Tuvaleti öğretmen. Potisi gelip başladı sonunda çocuğumuzun. Hilary'ciğimizin mideciği bulanıyor. Çünkü o bir hamiş. Oo, Hilary'nin çok yavaş ilerliyor ya. Bu çocuğun da çok uykusu gelmiş. Tam gelip burada uyursun. Çocukların da okuldan gelmesine çok bir şey kalmadı zaten. Hilary şunları bir temizle ya.
Pislendi çocukların şeyi. Şimdi Deniz, bayağı uykunu almışsın, kalk. Seni bugün büyüteceğim. Seni bugün büyüteceğim Poti. Gel bakalım Poti'ye. Yap şurada bir poti bir daha. Az kalmış. Kaçtasın? 94. Tamam, bunu da yaparsın ya bu sefer. Birazcık konuşmaya da ihtiyacım varmış senin. Buradan şeylerle. Buna konuş. Gel köpecikle konuş burada. Hilary, bir de şurayı da bir vakumlar mısın? Yasemin bizi arıyor. Üf, hayır, iş istemiyoruz. Ya Hilary ne dans? <laughs> Hilary dansa kaptırdı kendini. Tamam. Deniz Poti'de de 3'e geldi. Şimdi hayal gücü çok düşük kalmış. Neyse, hayal gücünü hallederiz. Gitsin birazcık konuşsun. Hilary bu sırada yerleri bir süpürsün. Hemen size bakalım, senin çok uykun var. Sen David iyisin. David kalk. David kalk. David Poti 1'deymiş. Yani annenin yardım etmesi lazım. O zaman gel movement'ını geliştir bu sırada. Anne yerleri siliyor çünkü. Evet, ikinci level'a David geldi. Bu demek oluyor ki tek başına artık tuvalete gidebilecek. Hilary'cim, arkadaki çiçekler sanki büyümüş gibi. Şunları bir sat bakalım. Tamam, Poti'yi artık kendi yapar, bırak. Git sat şu dışarıdaki şeyleri. Evet, çocuklar okuldan geldi. Aras, Mert. İkisi de ne olmuş ya? İkisi de best student mı hala cidden? Ya siz neden böylesiniz ya? Gel tuvalete gir. Senin de çok uykun var. Gel biraz uyu. Birileri dışarıdaki şeyleri sattı. Şu tuvaleti bir daha bir temizlesin. Bu çocuk hala dans ediyor. Dans edeceğini <laughs> gidip birazcık uykunu mu şey etsem. Evet. David Movement'ta 3. skill'e geldi. Bu demek oluyor ki daha 4 tane daha var. <laughs> Hızlandırayım şu oyunu. Bu çocuğun biraz da eğlenceye ihtiyacı varmış. O zaman bilgisayarda oyun oynayabilirsin. Bes arıyor. Gerek yok Bes'e. Hilary'ciğim ne yapacak? Hilary. Hilary'nin de yapacak bir şey yok. Şunu da sat bakayım. Oo, değişik bir şey yapmış. O zaman realizm yapalım bir de. Geniş boyutta. Tek bu çocuk şu anda ayakta. Yavrum kıyamam David. David'in <laughs> o retro saçları beni benden alıyordu. Evet. Aras ödevini tamamladı. Teşekkür ediyorum Aras'cığım. Gerçekten çok hızlı bir şekilde <laughs> ödevini tamamladığın için. Artık lütfen A student olur musunuz? Yeter yani bu kadar. Çocuk da yemeğini yesin, o da ödevini yapsın. Hilary'ciğimiz de toddler'cığımızı yıkıyor. Özgürcüğümüzü yıkıyor. Denizciğimiz de hayal gücünü geliştiriyor.
Sen David miydin? Ah. Tamam, David'ciğimiz biraz daha uyusun. David'i de yıkarız. David'in de bir kendine gelmeye ihtiyacı var.
Oh, Kabla.
Şimdi bu çocuğa bir daha bakalım. Özgür'ün skill'lerine <laughs> bakalım bu sırada. Movement'ı birazcık düşük kalmış. O zaman birazcık etrafta koşuştursana. Hillary bilgisayara takmış durumda. İkide bir gidiyor bilgisayarla oynamaya.
Cueva.
Ha, bu çocuklardan bir tanesinin ha tamam, ikisi de skill'lerinde tamamlamış. Ben sanki bir tanesi dördüncü skill'e gelemedi diye hatırlıyordum ki gelmiş, sıkıntı yok. O yüzden galiba Deniz de tamamlamak üzere mi? Yok ya, daha tamamlamak üzere değilmiş. Neyse gel uyu. Çocuğum ödevini yap. Sen mi bitirmiştin ödevini? Tamam, sen ödevini bitirmişsin. Saat zaten öf, ondan. 9 olmuş. Gel bakayım uyu. Deniz çok sinirli bir çocuk. David sen de kalk artık. Annenden bir duş iste. Hillary'ciğimiz inşallah bırakırsa şu bilgisayarı sizin de ilgileneceğini ümit ediyorum. <laughs> Hadi bakalım. Hızlı. Sen ne yapıyorsun orada? Sen şuraya bir gel bakayım. Tamam, Movement'ta 2'ye geldin. Sana hemen yemek... Ne çabuk acıkıyorsunuz ya. Sana bir yemek çıkartalım. Şuradan bir yemek ye. Bizim bu arada bayağı erkek çocuğumuz oldu. Bayağı fazla erkek çocuğumuz var. Kız sayımız birazcık az. Bu arada yeni isim önerileri gelmişti. Onların da notlarını aldım. Artık sırayla isim önerilerinizi yazacağım. Kullanacağım. Tekrar isim önerisi yapmak isterseniz yorum bölümünden de benimle isim önerilerini paylaşabilirsiniz. Şimdi Hillary'yi de birazcık bence artık yatıralım. O bir kendine gelsin. Bu çocuk yemeğini yerken biz de böyle bir bakalım bakalım. Şimdi size çekiliş hakkında da bir bilgi vermek istiyorum. Ben şöyle demiştim, 300 abone olduğumda çekiliş yapacağımı söyledim. Stuff Pack çekilişi yapacağım ve Origin üzerinden ben bu paketi kazanan kişiye vereceğim. Bu yüzden oyununuzun orijinal olması gerekiyor. Katılım koşulları da şu şekilde: YouTube kanalıma abone olmanız gerekiyor. Discord hesabıma gelmeniz gerekiyor ve beni Instagram hesabımdan da takip etmeniz gerekiyor. Bu videonun altına da yorum bölümüne de katılıyorum yazmanız yeterli. Benimle lütfen iletişim bilgilerinizi paylaşın. Instagram adresinizi, e-mail adresinizi benimle paylaşırsanız ben de sizinle, eğer siz kazanmış olursanız oralardan irtibata geçebilirim. Zaten Instagram hesabımda da hem post hem de hikaye olacak şekilde de bu katılım koşullarını paylaşmış olacağım. Aklıma da şu an başka bir şey gelmiyor. Son olarak katılım tarihi ne zamandı en son? Şöyle düşünmüştüm. Ayın 16'sı, Ayın 17'si, şöyle diyeyim. Ayın 17'sinde saat akşam 8'de ben Instagram üzerinden canlı yayın şeklinde, video şeklinde ya da artık hani o gün hangisi bana uygun olursa çekiliş gerçekleştireceğim ve direkt siz de oradan kazanan kişiyi görebileceksiniz. Dediğim gibi Instagram'dan bakarsanız eğer postu da paylaşmış olacağım. Oradan daha ayrıntılı bir şekilde katılım şartlarını öğrenirsiniz. Açıklama bölümünde de zaten yazarım. En kötü oradan da okursunuz. Katılım şartlarım bu şekilde. Hadi oyunumuza geri dönelim. Hemen buradan bak gene yemeği bitirmişler. Ne kadar çok yemek yiyorsunuz. Çocuğum bence bu kadar oyun yeter. Artık uyu. Şimdi Özgürcüm, sen de gel biraz uyu. David'e bakalım. David'in tuvaleti gelmiş. David tek başına tuvalete gidebiliyorsun. Neden bizi yoruyorsun? Sen neden geldin burada oyun oynuyorsun ya? Etraf temizlemeye karar verdi şimdi de. Çok değişik bir çocuk. Gitti bir de dışarıyı temizliyor. Çocuğum git uyu uyu. David'le bir ufak ilgilenelim çünkü... Ay David'le demişim. Özgür'le <laughs> bir ufak ilgilenelim çünkü Özgür baya böyle sinir stres içinde. Şey yapalım. Şöyle annenle sohbet et bari birazcık. Konuşmak istiyor. İlgiye ihtiyacı var. Tamam David, sen de birazcık uyu. Ha, daha demin annen sarılmak istedi. Sarılmadın, şimdi sarılıyorsun.
Lombeck.
Sen de değişik bir çocuksun.
Parno Ooks.
Gel bakalım tuvalete gir.
Finabe.
Bu arada dolaptaki yemek durumumuz ne? Çok bir şey kalmamış. O yüzden biz Hilary'e bence bir yemek yaptıralım. Bir şeyler pişirtelim ona da dolapta yemeklerimiz olsun. Pankek yaptıralım parti boyutunda. Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun? Tamam, şu çocuk tuvaletini halletsin. Şimdi hala imagination'ın kalmış senin. O yüzden tabletten bence birazcık resim yap. Karnın da acıktı ama olsun. Çocuklar zaten uyuyor. David miydin? Yok, Özgür. Özgür de kalkabilir. Thinking'ini gelsin burada geliştirsin. David'in durumu da iyi. David de kalksın. David de potisini geliştirsin. Gerçi tuvaleti yokken poti de öyle çok hızlı bir şekilde gelişmiyor. Tuvaleti de hiç yokmuş çocuğun. Neyse halletsin. Sıkıntı yok. Hillary elinde yemek yokken böyle bir bug'a girdi bu kadın ya. Şuna gene bir reset atalım. Heh, yap şimdi. Denizciğim. Bak annem pankek yaptı. Gel sıcak sıcak bundan ye. Sonra onu dolaba koyalım.
Tamam. Çocuğum. Sen ne yapacaksın? Shape çalışamıyorsun. Movement'a gerek yok. O zaman gel buradan hayal gücünü geliştir. Aha, Özgür Thinking'de 3. level'a geldi. Gayet güzel oldu. Özgür'ün movement'ı kaldı. O zaman birazcık da buradan stack yap. Deniz karnını doyurdu galiba. Evet ama Deniz'e şimdi uykusu geldi. Of, çok yordun beni Deniz ya. Bir imagination kaçta bu çocuğun? 68. Yarıdan birazcık fazla. Yordu. Gerçekten Deniz beni çok yordu. Burada bir tane resim yapmış. Biri kalmış böyle. Aha, Winterfest mi? Dun, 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 dun. Winterfest de geldi. Communication. O zaman gel buradan kediyle konuş. Hızlı geliştiriyorsunuz böyle olunca. Bir sürü bir sürü yapalım. Hızlandıralım. Uykusu gene geldi bu çocuğun. David Communication'da ikinci level'a geldi. Hadi Özgür, senden de bekliyorum movement'ını 3 yapmanı. Evet, Özgür vazgeçti. Ben uyumaya gidiyorum dedi ve uyudu. Çocuklarımız uyanmış. <laughs> Haberimiz yok. Tamam, bu çocuğun da çok uykusu gelmiş.
Oh, Nibs.
Gel bakalım sen de uyu. Ne yaptın? Çocuktan ne istiyorsun ya?
Uh-huh.
Allah'ım, çocuk zaten yatacaktı Hilary yani. Sen de bir değişiksin. Şuradan bir duşa gir. Sonra bunu yap. Bunu sat. Çok hızlıyım. Aa, çocuk duştaymış. Kadın duşa giremez ki. Gelmiş bizim duş banyoda girmiş ya. Neyse yatsın. Çocuklar gidecek zaten. Bu çocuk oturdu, ekstra ödevini yapıyor. Helal olsun çocuğum sana valla. Gerçekten mükemmelsiniz ya. Çocuk bir de bir tuvalete girsin. Bugün okul yok. Evet, bugün okul yok. Winterfest olduğu için bugün <laughs> okul yok. Mükemmel. Çocukların hepsi evde. Evet, musluğu bozduğun için teşekkür ederim. Neyse, 200 milyon verip de yenileyelim. Bu çocuk neden buraya geldi? Burada uyusana çocuğum ya. Geldi burada yapıyor ödevini bak. Allah'ım yarabbim, gel şurada yap şu ödevini. Ah, Koplentimiz öldü. Ya bir Koplent'in daha başarısızlığı. Uf ya. Aa, Deniz Thinking'de. Çocuğum senin Thinking'le bir işin yok yok. Ay Allah'ım. Uf ya. Komplent'i öldürdük gene. İleri sen de kalk bir duşa gir Allah aşkına. Unuttuk Koplent'imizi. 100 bebekte Koplent neyimize sanki. İşte. Bari bücüklerimizi yaşatalım. Hadi Deniz ya.
Aa, Deniz'in Imagination 3 olmuş. O zaman Deniz'in doğum günü kutlayalım. Ah, nasıl fark etmedim ben onu ya. Şimdi Deniz Melody'ciğimin yaptığı simdi. Melody'cim artık toddler'cığımız Child olacak. Şöyle bir yakınlaşalım. Böyle child'lı halinde bir görelim Deniz'in tekrar. Hilary böcekleri temizledikten sonra şu Deniz'i büyütebilir misin? Evet. Denizciğimizin doğum günü kutlu olsun. Şimdiden ona child hayatında <laughs> mutluluklar diliyorum.
Linzo Bull.
Bakalım çocuklarımızın bir ihtiyacı yok ya. Ama bir tuvalete girebilirsin.
Wanu.
Ah, kaçırmayalım çocuğumuzun büyümesine. Evet, büyüyor. Hilary'nin çok tuvalete gelmiş.
Vikara Woga.
Tamam, git Hilary git. Denizciğimizin <laughs> bakalım nasıl bir tipi olacak. 1, 2, 3. Geek oldu bu. Motor geldi. Oo. Deniz bence gayet başarılı bir çocuk oldu. Birazcık böyle etrafın pisliğinden şikayet etse de gayet başarılı. O herkes hediye yolladı. Ah, bize bak, mail gelmişti. Şu Hilary tuvaletini yapsın da şu mailimize bir bakalım ya. Fatura geldi kesin. Yok. Bir şey gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Bir sürü de içeceğimiz var. Herkes Winterfest'e uygun dolaşıyor ama bizim Winterfest neyimize?
Satorb.
Aldık mı her şeyi? Aa, meyve şeyler gelmiş. Satalım bunları ya. Gerek yok. Bir de bu gelmiş. Sat gitsin. Hayır, kimseyle iş yapmak istemiyoruz. Hilary şuradan birazcık televizyon izlesin. Bu çocuğumuz, Denizciğimiz uyuyor. Özgürcüğümüzün karnı acıkmış. Hemen dolaptan ona yemek çıkartalım. Davidciğimizin de karnı acıkmış. Sen de gel yemek ye. Çocuklar da zaten öyle etrafı temizleyip takılıyorlar. Gayet zeki çocuklara <laughs> sahibim. Hadi sen de kalk. Hilary bu bölüm doğurabilseydi iyiydi ama daha 3. trimestre bile girememişiz. Birazcık Hilary'yi yatıralım, dinlensin.
Ya oturup şurada yesenize. Bu sırada Deniz'in direkt skill'i tamamlanmış. Deniz gelsin şuradan ödevini yapsın. Bu mushroomları da toddlerlardan birine verelim.
Zarda Baloo.
İhtiyacı olana <laughs> dağıtırız diye düşünüyorum.
Yoi.
Çocuklarımız çok tatlı değil mi?
Bibna.
Tamamdır o zaman. Bence bu bölümü burada bitirelim. Zaten galiba yeterince uzun olduğunu düşünüyorum. Biraz da böyle yorgunluk da var zaten üstümde. Gayet güzel oldu. Bu bölüm birazcık böyle hatırlama üzerine oynadım aslında. Çünkü dediğim gibi bir önceki bölümü böyle çok hatırlamıyordum. Çocuklarımız inşallah artık A student olur da teen olur. Toddlerlarımız da bir an önce büyümesi <laughs> dileğimle. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.